BE ve CD açıortay. BE ve CD açıortay 75 derece vermiş. AY 6 birim. Tamam, her şeyi soruda göstermiş. Şimdi gençler bakın hemen bir tane kural. Hemen bunu lütfen not alıyorsunuz. Açıortayların bak şöyle diyelim size. İki tane açıortay ne yapmış arkadaşlarım, bir noktada kesişmiş mi? O zaman A'dan gelen de nedir gençler? Açıortay olacaktır. Şöyle bunu da belli edelim. Yani iki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa diğer açıdan gelen doğrudan olacaktır? Açıortay olacaktır. Tamam mı gençler? İki, zaten geometri bizim altın kuralımız neydi? İki tane biliyorsan üçüncüyü dördüncüyü ne yapabilirdin? Kendin söyleyebilirdin. O zaman dostlar burasını şöyle ben düzenlersem buna 45 45 olmaz mı? Yani bu açı 45, bu açı 45 derece olmayacak mı? Çünkü niye? Açıortay idi. Şimdi dostlar gelin bir hamle yapalım. Benden ne istiyor? EF yani şu x'i istiyordu. Gençler şuradan tabana bir dik vursam. Tabana dik vursam 90 45, o zaman buraya ne kalır? 45 kalmaz mı gençler? Şuraya da kaç derece kalacak? 75'ten 45 çıkarsa 30 derece kalacaktır. Tamam. O zaman burası nedir gençler? 90, şuraya da ne kaldı? 60 derece kaldı. Soru bitti gençler. Bak şimdi şunu büyütüyorum. Şimdi şunu büyütüyorum. Şuradan dik var. Burası 45, burası 45, burası 30, burası 60, burası 6. Arkadaşlarım şu üçgene iyi bak. Şu üçgene iyi bak. Burası ikizkenar üçgen değil mi? 45 45 ise ben buraya A A dersem yani bir kenarın kök 2 katı 6 değil mi? Yani A kök 2 eşittir 6 ise A burada ne gelecek? 6 bölü kök 2. A burada ne gelecek? 6 kök 2 bölü 2'den 3 kök 2 gelecek. Yani şurası 3 kök 2 değil mi dostlar? O zaman burası da nedir? 3 kök 2'dir. Şimdi dostlar dikkat. Dikkat. 60'ın karşısı 3 kök 2. 30'un karşısı neydi gençler hani? Şöyle düşünelim bak. 30'un karşısına ben A dersem 60'ın karşısı bunun neydi? Kök 3 katı. Yani A çarpı kök 3 eşittir 3 kök 2 değil mi? O zaman buradan A eşittir her tarafı kök 3'e bölersem 3 kök 2 bölü kök 3 değil mi? Şimdi tabanı kök 3'e genişletirsem burası 3 kök 6 bölü 3 değil mi? O zaman 3'ler gitti, ne geldi? A kök 6 geldi. Yani A değerim neymiş? Kök 6 imiş. Gençler benden bak şurası x değil mi? Burası F. 30'un karşısı kök 6 ise 90'ın karşısı bunun 2 katı değil miydi? O zaman benim x'im ne olacak gençler? 2 kök 6 olmuş olacaktır gençler. Bu da